Aslında iş birkaç yıl önce başlıyor. Sovyetler Birliği parçalandıktan sonra devlet elindeki tüm malları özelleştirmeye başladı. İktidardaki Yeltsin, Amerika'nın da isteğine uyarak yaşları daha çok genç olan bazı Ruslara en önemli petrol ve doğalgaz işletmelerini yok pahasına verdi.
38 yaşındaki Mihail Khodorkovsky, petrol devi Yukos'un, 35 yaşındaki Roman Abramovich de keza büyük bir petrol şirketi olan Sibneft'in patronu oldu.
Evet, onları Mihail Friedman, Vladimir Potanin, Mikhail Prohorov ve benzerleri takip etti. Tüm bu isimlerin arkasında Amerika'nın güçlü sermayesi vardı. Bunlar Yeltsin'i avuçlarının içine alıp Rusya'nın kaynaklarına el koyuyorlardı.
Dünyanın en zenginleri arasında bugün 25 Rus var. Ve bunlar dünyaya şirin görünmek için Chelsea, Everton gibi dünyanın sayılı ünlü futbol kulüplerini satın alıyorlar.
Dünyanın sempatisini kazanan bu adamlar baktılar ki Yeltsin işi götüremeyecek, yeni parti kurmak için kolları sıvadılar. Bunların ilişkide olduğu iki isim vardı. George Soros ve Henry Kissinger. Ama tüm bu oyunlarını Putin bozdu. İktidara gelen Putin özelleştirmeleri durdurdu, orduyu eski haline getirdi ve önce petrol devi Yukos'un patronu Khodorkovsky'yi tutukladı. Başta Abramovich olmak üzere diğer zenginler kaçtılar. Yukos tekrar devletleştirildi. Ve Amerika Rusya'yı yine şeytanın ülkesi olarak değerlendirdi. Bugün ilişkiler çok kötü. Amerika Rusya'yı tehdit edince Putin yeni nükleer silahlarımız var açıklaması yaptı. Ardından Çin ve Hindistan'la ittifak yaptı. Sonra da Türkiye ile stratejik işbirliği anlaşması imzaladı.